Arkadaşlar merhaba, ben Berat Hoca. Tanzimat dönemi sorularına devam ediyoruz. İkinci dönem sorularıyla karşınızdayız. Hadi bakalım çözelim. Bunda neler öğreneceğiz? Bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki sanatçı eser eşleştirmelerinden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Recaizade Mahmut Ekrem Zemzeme, hatta Demdeme'ye karşı. Bunun karşı bir demdeme vardı. Abdülhamit Tarhan Duhte-i Hindü doğru. Sami Pesade Sezai İclal doğru. Nabizade Nazım Zavallı Çocuk. Zavallı Çocuk bunun değil de arkadaşlar. Namık Kemal'in de. Namık Kemal Zavallı Çocuk Gülnihal'i alıp kara beladan kaçmak için Celaleddin Harzemşah'a sığınmıştı. Bu benim kodlamamdı mesela sınavda. Sizin de aklınızda bulunsun. İkinci sorumuza gelelim. Ne demiş? Bu parçadaki numaralandırılmış yerlerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Peki. Malumat dergisinde Hasan Asaf adlı bir genç şair bir şiir yayımlar. Bu şiirde geçen abes, müktebes sözcüklerinin kafiye oluşturup oluşturmayacağı tartışmaya yol açar. Bu tartışmada Recaizade Mahmut Ekrem göz için uyak anlayışını savunmuş ve bu konuda Muallim Naci ile edebi tartışmaya girişmiştir. Şimdi arkadaşlar şuralar bir kere yabancı olduğunuz kelimeler olabilir veya derslerde hocaların kaçırdığı, söylemediği yerler olabilir ama bunların hepsi doğru. Nerede sıkıntı var biliyor musunuz? Göz için uyak olmayacak. Recaizade Mahmut Ekrem ne diyecek? Kulak için uyak diyecek arkadaşlar. Cevabım ne olacak benim? Denizli. Kaçırmayın. Üçüncü sorumuz. Numaralandırılmış eserlerden hangisinin Türk Edebiyatı'nda ilk olma özelliği yoktur? Karabibik neydi kardeşim benim? Karabibik ilk köy romanımdı. Köylü Kızlar Şarkısı ilk köy şiirimdi. Araba Sevdası ilk realist romanımdı arkadaşlar. Aklımızda bulunsun. Nesteren ise arkadaşlar ilk hece ölçüsüyle yazılan tiyatromdu. Ateşpare'nin bir ilk olma özelliği yok. Aşağıdakilerden hangisi Abdülhamit Tarhan'ın tiyatrolarından biri değildir? Nesteren, Eşber. İkisi bir kere gitti. Finten ve Validem arkadaşlar. Ama Validem'i şöyle düşüneceksiniz. Tarık da onun tiyatrosu. Validem'i burada hemen böyle çiziyoruz ya, yanlış yapıyoruz. O yüzden bilerek çizdim. Validem onun tiyatrosu değil. Neyi arkadaşlar? Şiiri. Aklınızda bulunsun. Cevabımız Ceyhan. Hemen gelelim 5. sorumuza. Hatta biraz da yaklaştıralım şöyle. Daha güzel gözüksün. Aşağıdaki eserlerden hangisinin türü diğerlerinden farklıdır demiş. Hemen bakalım hangisiymiş. Firuzan, Karabibik, Zehra, Araba Sevdası, Sergüzeşt. Arkadaşlar bunların hepsi bir roman. Firuzan ise bir tiyatro eseri. 6'ya geldik.
Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Tanzimat edebiyatında eskiyi savunan sanatçılardan biridir ancak eskiyi körü körüne savunmaz. Recaizade ile yaptığı edebi tartışmalar kimin var arkadaşlar? Tabii ki Muallim Naci'nin var. Bunlar artık böyle ezbere yapmanız lazım. Muallim Naci, Recaizade Mahmut Ekrem'le tartışmaya girmiştir edebiyatta. İkisi de Galatasaray Lisesi'nde öğretmen bu arada. Tevfik Fikret'in hocası ikisi de. Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat 2. dönem için söylenemez? Sanat sanatçıları anlayışı doğru. İkinci Abdülhamit'in baskısını hissedilmeye başlanmıştır. Doğru. O yüzden sanat sanat için var zaten. Dilde sadeleşme çabaları hız kazanmıştır. Yanlış. Çünkü korkuyorlar. Sadeleşme yapamıyorlar. Halklar arkasına alamıyorlar. Kendi duygu ve düşüncelerini ön plana çıkartıyorlar. O yüzden dilleri ne oluyor arkadaşlar? Ağır bir dil oluyor. Zaten Fecrati ve Servet-i Fünun dönemine zemin hazırlıyor bu dönem. Peki bu parçadaki numaralı yerlerin hangisinde bilgi yanlışı yapılmıştır arkadaşlar? Bakalım. Tanzimat 2. döneminde bir önceki döneme göre teknik bakımdan daha sağlam romanlar yazılmış. Doğru kardeşim, teknik bakımdan daha sağlam çünkü Acemiliği birinci dönemde attım. Romanlarda realizm ve naturalizm doğru. İlk dönemde klasizm, romantizm varken ikinci dönemde realizm ve naturalizm var. Recaizade Mahmut Ekrem ilk realist roman Araba Sevdası, Nabizade Nazım ilk köy romanı Karabibik'i, ilk naturalist romanı ise Sergüzeşt. Naturalist roman. Naturalist roman olarak Sergüzeşt'i alamam. Devam ediyoruz 9. sorumuzla. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Hemen bakıyorum hangisinde varmış. Tanzimat 2. döneminde doğrudan halka seslenen tiyatro baskı yüzünden bu işlevini kaybetmiş. Doğru. Herhangi bir sıkıntı yok burada. Bilgi yanlışı yok. Çünkü ikinci dönemde işlevini kaybediyor. İlk dönemde bu işlev vardı. Oynanmak için değil, okunmak için tiyatro eserleri yazılmış. Bu da doğru. Abdülhamit Tarhan bu dönemde tiyatroyla en çok ilgilenen sanatçı olmuştur. Abdülhamit Tarhan. Bu da doğru. İkinci dönemde. Birinci dönemde kim vardı? Ahmet Vefik Paşa vardı, unutmayın. Muallim Naci tiyatroyla yakından ilgilenen isimlerdendir. Muallim Naci'nin tiyatrosu yok. Yanlış. Üçü de işaretlemişim. Cevap Edirne çıkacak. Molière'den yaptığı çeviri ve uyarlamalarla bu dönemdeki tiyatro çalışmalarının durmasını engellemiştir. Yanlış. Kim yapmıştı bunu? Ahmet Vefik Paşa yapmıştı arkadaşlar. Muallim Naci değil. 10. sorumuza gelelim. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? 10. sorumuz. Bakalım. Türk Edebiyatı'nın batılılaşmasına büyük emeği olan sanatçının önemli yönlerinden biri gençlere edebiyatı öğretmeye ve sevdirmeye çalışmasıdır. Hem şiir hem de roman ve öykü türünde eserler veren sanatçı şiirinde romantizm, roman ve öykülerinde ise realizm akımındadır. Araba Sevdası'nı yazmıştır. Aynı zamanda Servet-i Fünun edebiyatının kurulmasına sebep olmuştur, vesile olmuştur. Moda ikonudur kendisi. Giydiği, söylediği her şey o dönemde moda olmuştur. Kim arkadaşlar? Tabii ki Recaizade Mahmut Ekrem. 11. sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi Abdülhamit Tarhan için söylenemez demiş.
Peki neymiş bu söylenemeyen? Şiirlerin hepsinde aruz ölçüsü ve divan edebiyatı nazım şekillerini kullanmıştır. Şimdi burada bir ünlem koyalım arkadaşlar. Çünkü hepsinde söylemiyor bunu. Yine bir aklımızın köşesinde bir yerde kalsın. Bakalım ne olacak. 2. Oynanmak için değil okunmak için tiyatro eserleri kaleme almıştır. Doğru. Türk Edebiyatı'ndaki ilk pastoral şiir sayılan Sahra'yı yazmıştır. Doğru. Yaşadığı dönemin şairi azamı doğru. Tezatlar şairidir aynı zamanda. Hem aruz hem de hece ölçüsüyle tiyatrolar yazmıştır. Kardeşim şiirler aruz ölçüsünü, hece ölçüsünü burada kullanmışsa adam şiirinde de hece ölçüsü kullanmıştır değil mi mantık olarak? Bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Türk Edebiyatı'nda kısa öykünün kurucusu sayılan nokta nokta en küçük hikayelerin bile öykünün konusu olabileceğini savunmuştur kendisi. Küçük Şeyler adlı eseri yazan kişi Sami Paşazade Sezai olacaktır. 13. sorumuz. Nokta nokta yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir diyor. Peki hangisi getirilebilirmiş? Bakalım bizim için neymiş? Tanzimat 2. döneminde nokta nokta in. Zeraattan şumusa kadar her güzel şey şiirdir. Şiirin konusunu genişleten kişiyi soruyor bize. Şiirin konusunu Tanzimat Edebiyatı'na genişleten kişi Recaizade Mahmut Ekrem'dir arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. 14. sorumuz. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Orduya subay öğretmen olarak hizmet vermiş sanatçı, realizm ve naturalizm akımlarından etkilenmiş, roman, hikaye ve şiirle ilgilenen sanatçı Karabibik'i yazmış. Karabibik ve Zehra'yı yazan kimdi arkadaşlar bizde? Nabizade Nazım. Hacı çok kolay sorular. Az daha zorlaştır bizi, yor biraz bakalım neler var. Numaralandırılmış eserler karşısındaki türlerle bir eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Burada Firuzan ne çıkacak arkadaşlar? Firuzan bizim şiirimiz. Vuslat tiyatro ama yazmamış şu anda. Muhtemelen cevap bu çıkacak. Takdir Elhan arkadaşlar. Takdir Elhan bizim neyimiz? Eleştirimiz. Sergüzeşt romanımız. Muhsin Bey ise hikayemiz arkadaşlar. O zaman cevabım ne olacak? Bursa. 16. sorumuz ve son sorumuz. Bu parçadaki sanatçı eser eşleştirmelerinin hangisinde yanlışlık yapılmıştır demiş. Bakalım hangisinde var. Sami Paşazade Sezai Sergüzeşt. Doğru. Recaizade Mahmut Ekrem Nam Seher. Doğru. Muallim Naci Ateşpare. Doğru. Abdülhamit Tarhan Afife Angelik. Yanlış. Nabizade Nazım Karabük. Doğru. Afife Angelik kimin de? Recaizade Mahmut Ekrem'in de arkadaşlar. Peki. Tanzimat 2. dönem sorularının da sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.